Arkadaşlar herkese selam. Sago çek yo, çı çı çek yo, o o, kaf kef yok. Sago söylemeyeceğim. Norm söyleyeceğim aynen. Norm Ender söyleyeceğim. Eğer beğenirseniz Sago falan da söylerim arkadaşlar. Yani yorumlara yazarsınız. Devamı gelsin abi, gelmesin abi. İstediğinizi yazabilirsiniz yani. Eleştiriye açık bir insanım kardeşim. Neyse ben e, şarkıya geçeyim. Acaba şey yapsam mı? Melodi ya da boş ver. Baştan başlayayım hocam. <clears throat> Gitgide trajedi olmuş rotası bu koskoca bir şehir. Dolmuş kotası ve solmuş renkler içinde çiçekler. Bir günde olsa mutlu kelebekler. Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim hiçbir şey. Korkularını ufak ufak atıyorsun umutlarınla tek başına kalınca. Her şeyi yavaş yavaş tanıyorsun pastadaki mum sayısı çoğalınca. Sözler hep aynı, yüzler değişiyor, yarını düşün ben o yoldan çıktım. İnsan neden hep aynı şeyi biliyor? Konuşma bak ben o yoldan çıktım bak. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip dönsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşk yok. Bırak sonucunu bilmelisin, kısa cümlenin nefesleri dardır. Kalbimi kırma, zoru denemelisin, her kilidin bir anahtarı vardır. Durgun yolgun, daha yolun yarısı, geride kalan birkaç duvar yazısı. Umutsuz olma, umutsa hayatta, her şeye rağmen bu ölü ayakta. Boş vermek gerekiyor ya bazen, gereksizce rap gündemindeyim. You Sago Kafkef. Oğlum ben Sagocuyum da bir norm söyleyeyim dedim. Arkadaşlar, kardeşlerim, ee, Sago istiyorsanız Sago da atarım. Sago'da Beyaban söylerim. Gölge Haramileri söylerim. Cezada da mürekkep doldurum söylerim hocam. Yani öyle. Norm'dan da söyleyebilirim. Norm'dan Kezban söylerim. Mini etek, mini etek değil la, eksik. Eksik etek söylerim. Kezban söylerim arkadaşlar. Ama güzel söylediysem devamı gelsin deyin. Kötü söylediysem de gelmesin deyin oğlum. Sadece öyle zevkine atıyorum yani. Bir kere amacı gitmiyorum kardeş. Yani beğenmediyseniz silerim. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Sago çekiyor.